Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda laptopunuzda veya bilgisayarınızda görünmeyen A simgesini nasıl getirebiliriz? Bunu anlatacağım. Genellikle saatin yanında sağ alt köşede A simgesini görürüz. Ama şu an gözükmüyor ve bunu nasıl getirebiliriz? Bunu anlatacağım. Öncelikle başlat butonuna tıkladıktan sonra ayarlar diyebilirsiniz. Daha sonra kişiselleştirme ve görev çubuğunu seçerek bu ekrana gelebilirsiniz. Ya da bunu kapatın. Direkt görev çubuğunda sağ tıklayın. Görev çubuğu ayarlarına gidelim. Aynı yere geldi. Daha sonra buradan arkadaşlar sistem simgelerini aç veya kapat. Bunu seçiyorum. Daha sonra da burada gözükmesini istediğiniz simgeleri açık hale getiriyorsunuz. İstemediklerinizi ise kapalı konumuna getirebilirsiniz. Biz A simgesini görmek istiyorduk. Gördüğünüz gibi şu anda kapalı. Bunu açık yaptığımda şuraya Wi-Fi A işareti geldi arkadaşlar. Bu videoda internet erişimi A simgesi görünmüyor konusunun çözümüne yönelik bir video hazırladık. Umarım yararlı olmuştur.